Dün Ahmet Bilardo'da bana bir köklemiş kanka.
Kanka sen beni 3-1 yendin. 3-1 mi 2-1 mi?
A
Sen beni kaç 1? 3-1 yendin galiba.
3-1. Zaten bir saatlik anca 4 el oynanıyor.
3-1 yendin. Ahmet seni kaça kaç yendi?
3-1.
O zaman Ahmet beni 9-1 ya da 6-1 yener kanka. 9-1 orana göre 9-1 yeniyor galiba.
Oha kanka.
İşin garip kısmı ben geçen <laughs> sefer Ahmet'i yenmiştim galiba. Oğlum ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
İçimdeki ateşin ihtişamı gölgelenemez. Yaklaş ve muhteşem kudretime tanıklık et. Ölümsüzlük senin sahip olmadığın bir lütuf. Evine dön ve müstakbel hüsranlarınla ilgilen. Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum.
Ah, Lux Q at şeye atmış bize. Biri vardı çoktan, adı vardı kalpte. Gönlümün bahçesinde. Hiç söylemedim, o yüzden açacağım kanka.
Bu yücelik bana mahsus.
İnşallah botun sesi kapalıdır. Kapalıymış.
Technopath'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Göklerin kudretini hisset.
Bugün EBA canavarında GTA 5 açacağız. Kanka.
Efendim.
Hmm.
Sorry.
Bu dünyayı sarsacağım.
Bu adamlara EQ atabilirim değil mi Ali?
Evet, gerçekten de atabilirsin Recep.
Az daha ölüyordum Ali.
Recep ben bunu kestim galiba. Ananı sikeyim.
<laughs> Evet. <laughs> Evet Ali gerçekten de. <laughs>
<laughs>
Ah! Öldüm, öldüm Ali. <laughs>
AĞĞĞĞĞ MANA!
Kükreyen bir yangın gibi her yeri ateşimle fethedeceğim.
Ay orospu. Ananı sikeyim bunu. Ay! Ölmedim. Kaç. Kaç.
Zayıflar ölümden korkar.
Teessüf ederim, nasıl yazılıyor çabuk.
TE süf 2 ile.
Ah! Evet Ali. Evet, adamların arasına girdim ve ölüyorum Ali. Ah!
Mukaddes
Ah! Öldüm.
Geliyorum Recep, geliyorum.
Oha oğlum.
Ananı sikeyim Tristan orada penta atar o.
Kavat trash.
Oğlum.
Dünya güç demek. Dünya kudret demek.
Vanzaroken Median.
Eray.
Şarkı bok gibiymiş. Evet Mete.
Bu oyunu kazanırsak direkt YouTube'a gidiyor bu video.
Evet Mete. Gerçekten de YouTube'a gidiyor.
Yıldırım gibi yankılanıyor.
Kanka ya taklaya geldim. Tamam toparlayacağız toparlayacağız.
6 level olmak istiyorum.
Ah! Oğlum. Bu nasıl bir oğlum? Bir dakika 2 dakika bir fight diyorsun. Hey hey man. Fucking don't fight man. 2 dakika adamım.
No fucking fighting. No fucking.
Bir tane şarkı vardı kanka. Canım çok dinlemek istedi şu an. Patlamalı matlamalı böyle. Mete kanka. Alan ultisi olan var mı? Böyle Velkoz.
Rakipte Nunu var.
Yo yo.
Trash.
Aa, en azından asist aldık. Ah! Ah ne oluyor oğlum, ben bir şeyler yapıyorum ve deli hasar yiyorum. Evet Mete, gerçekten de hasar yiyorum.
Nunu'nun bıraktığı kar toplarına bak. Bak videoda rezil olma challenge.
Alevler dolaşıyor.
Yaklaşık ah! Hup hop. Evet. Oh kurtuldum. Evet. Evet Mete. Gerçekten de kurtuldum.
Ben kestim adamı.
Helal olsun kanka. Bana kill kalmıyor ama yalnız. O kadar yardımcı olduk. Aynen. <laughs> Yanlışlıkla öldüm. Evet Mete, gerçekten de öldüm.
Ah be Tyristana.
<laughs>
Where is the bu kadar komik olan kanka?
Ahmet'in gruba attığı şey kanka. Çok iyi. <laughs> Çok güldüm ben. Bayağı iyi lan. Bu çocuğun mizahı harika dostum.
Evet gerçekten de harika Recep.
Dövüşmeyi bilmiyorsun.
Recep Baltaşak.
Recep Daldaşak.
Oğlum 0-3-10 oldum. İyi asistim var da aha.
İhtişamım titretecek.
O at ama Allah Allah. Lan ne oğlum ya? Fucking eat that shit. <laughs> Benim dinim çok çalışmak. Kanka full combo atarsam o adam ölür mü?
Zaaflarını küstahlıkla örtemezsin.
Eray.
Full combo atarsam o adam ölür. Değil mi Mete?
5-6 kişiye siktim adamı. Öldüm öldüm.
Öldüm öldüm ya.
Ben kaçtım.
Flash atmak zorunda kaldım. Flash attım değil. Ay mükemmel bir oynayış değil mi Mete?
Aa!
<laughs>
Menzil yetmedi.
Kill çalmak için öldüm değil mi Mete? Bir dakika. AD. 10 AD kasıyor bu AD. 3 AD olmuş. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. Oyun bana off tank kastırıyor. Değil mi Mete?
Akşamın annesini sikeyim. Videonun adını kahkar oyuncular koyacağım.
Gökyüzünün alevle bezeli yumruğuyum.
Biri vardı çoktan, adı vardı kalpte. Bak telif yiyeceğiz Mete, aynısını söylüyorum kanka ya. İlyas Yalçıntaş telif atacak mı diyor ben. Instagram story atacak adam kanka. Mete Balcı kanalına benim şarkılarımı paylaşıyorlar. Ben o eşi alır mıyım? Ben o eşi alırım değil mi Mete?
Ananız.
Ah ne oluyor oğlum? Taklaya geldim taklacı.
Devam devam et, devam et. Lütfen.
Kanka, kanka skill'lerim dönmüyor. Niye ben esas alıyorum ben?
Devam et diye.
<laughs> Salak. <laughs> Amelesin mi? Ah lan E ile çaldım.
Amına kodum nasıl çaldın onu?
<laughs> Kanka ben şimdi sana kill aldıracağım. Allah.
<clears throat>
İyi dayandım değil mi Mete?
Hasta hasta kilimi çaldı pezevenk ya. Bir de 5 vuran sancakla amına koyayım. Yani o kili W ile bile çalmış olabilirsin.
Oğlum inşallah bu kız güzeldir. Ya da benden bir güzellik seviyesi benim yakışıklılık seviyesine yakındır kanka ya. Bir gideceğim kız böyle bir içim su. Ben de çok çirkin. Üzülürüm valla.
Sen çok çirkin değilsin kanka. Ya çirkinsin ama en azından sevimlisin kanka.
Sağ ol kanka, sen de olmasan. Mete, yakışıklılığıma 10 üzerinden kaç puan verirsin?
6.
İyi, ortalamanın üstündeyiz demek. Ortalama kaç? 7 amına.
<laughs> Evet, 7.
<laughs>
<laughs> Gökay da 5 kanka.
Gökay mı yakışıklı ben mi? Ciddi soruyorum bak.
Kanka Gökay ya.
Hep Allah kahretsin.
Senin var ya, senin kanka gözlük ve kaş offside kanka senin.
Gözlük offside değil lan bence. Ben gözlük seviyorum takmayı.
Ananı sikeyim. Q'yla kill çaldı. Ay ay ay.
Ah! <laughs> Salak.
Kanka aramızdaki en yakışıklı adam Ahmet.
Ahmet çok karizmatik oğlum. Ahmet doğuştan vücutçu ya. Fucking şanslı motherfucker.
Ahmet her yönden şanslı. Adamın gözlüğü bile güzel amına koyayım. Ben de belki burun yani bir tık, bak çok değil, bir tık küçük olsa benim giderim var. Benim tek avantajım boyumun uzun olması. Şu pezevengi nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Alteris senin olsun. Onun dışında bak Utku da tatlı kanka. Utku da yakışıklı değil.
Ananı nereye gidiyorum ben? Ya.
Başka kim var lan bizim grupta? Ömer çok çirkin kanka. Dün Ömer'i anneme gösterdim. Real Life'da. Kapının önüne kadar getirdim Ömer'i. Annem dedi bu çocuk kim? Çok çirkin bu dedi.
This motherfucker.
Sonra Burak var. Yani Burak bilmiyorum espri <coughs> Burak yok ya, Burak da çirkin kanka.
Lan esprisi ne?
Kanka Allah söyletmedi.
Taklaya geldin.
Koş kanka. Evet.
Oyun böyle oynanır. Son fight bize yazar bu arada.
Bana yazar oğlum, sen ne yaptın? Şaka şaka.
Siktir git kanka.
<laughs> Şaka şaka.
Amık kulesi.
Allah belamı verdi benim oğlum. Ben niye trash lanternine basamıyorum?
Ananı sikeyim, buna nasıl can yeniledi? Aaaa! Orospu evladını.
İnhibitörümüzü havaya uçurmaya nasıl cüret edersiniz? Buraya geldin taklacı. Ananı. Aa, aa. Taklaya geldim.
Selamünaleyküm.
Oğlum bu Lux kaç saniyede bir ulti atıyor? Tamam yani. Cooldown az da yani bu kadar da olmaz ya.
Bir de Nunu'ya bak.
Kanka bunlar göz korkutuyor ha. Fucking scared me Allah. İşte o oğlum bu adamın kartı kaç saniye duruyor moruk. Taklı anan. Bak ya yine ulti attı adam.
Kanka hareket edemiyorum ha ben.
Ben de.
Mete double up.
Öldüm.
Ay kanka biz burayı bitirebilir miyiz? Hasar vuran. O ne?
Trist de ölü.
Öyle oluyor mu? Kanka gelene kadar girmeyeceğim.
Bence de.
Mete hadi kanka ya.
Geliyorum, az kaldı.
Çabuk ol. Mete kanka çok hızlı geliyor adamlar.
Alevler benliğimi kaplıyor.
Hazır mısın?
Hayır. Ananı sikeyim.
Kanka dayanamadım lan. İyi bir kill aldık en azından takas.
Aaaa! Siktiler.
Galiba kanka. Reset alamadık ya ya.
Yücelik engel tanımaz. Bu idare eder.
Ne yapıyorsun ben?
Sönmeyen alevler dolaşıyor.
Mete?
Ah.
Oh adamlar orada kanka, onu anlamış olduk. Ben yine ufak çaplı bir fantazi mantazi. En çok kim kill almış? Nunu. O zaman Nunu burada bu arada bu adam. Yavaşlayacağız şimdi birazdan. Yavaşlamaya hazır mı? Aa mal lan. 2 kill alırdı oradan ha.
O hasar vurmuyor ki ama.
Nerede oğlum bu adam ya? Adam oyunu bitirmeye gidiyor.
İhtişamım hepsini titretecek.
Nereye geldi? Nerede adam? TF nerede lan?
Bilmiyorum. Burada burada.
Takleji.
Amaçsız hareket etmem.
Nereye gidiyor lan o adam? Bu adamların flashları vardır oğlum ya.
<clears throat> Oh. Az siktir, stunlıyım.
Değilsin.
Çok stun yiyorum ya.
Kanka lose galiba burası.
Evet.
Yakındı ama ya bana yetişemedin.
Bir tek Thresh ayakta kalıyor.
Oğlum bu ne? İnternet mi gitti benim telefonumdan?
Yetenek ispat gerektirir.
Oğlum bu kız ya şişman ve çirkinse ya. Ya Naz gibi biri ise. 5 kişi ulti aldım biliyor musun?
Gördüm.
Gel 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 gel, bunu almamız lazım.
Siker kanka bu bizi ya.
Bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok kanka. Oh oğlum bu ne ya? Çok az canım kaldı kanka. Çok dayanamayacağım yine. Tamam bizde bu fight. Bu fight net bizde kanka, aldık. Aldık aldık. Bas yaşamı bas yaşamı. Bir Q daha tuttur aslan parça. Ah.
Mana yok.
Asla yok olmayacak bir iz bırakacağım. Gazabımdan kimse kaçamaz. Başka bir şey beklemiyorum. İlahi koruma.
Biraz daha AD itemi almam lazım. Kanka Gargoyle ya da vazgeçtim. Çok araya giriyorum ya şimdi.
Nah, minyon yokmuş.
Gargoyle.
Tres yapma.
Lan! Görkem 1955. Ya benim kart ne zaman gelecek kanka? Sipariş ettik gelmiyor.
Çok kötü olur Tris giderse.
Şu an gidişim git. Şu an gitmem. Oğlum Tris mi bir de lan?
Evet.
Abi killeri o alıyordu zaten. Nerede Tris? Ölmüş. Gelir mi? Adamlar true damage atıyor oğlum bize. Geçmiş olsun kanka. Tris'in benden çok mu canı var, bana mı öyle geliyor? Oğlum ne yapacağız ya? Kanka gireyim ben o zaman.
Tuttum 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 tuttum.
Kanka yok.
Ağzım açık oynuyorum şu an fight'ı. Fight'ı var ya, ağzım açık oynadım kanka.
Mükemmellik benim olacak. Hissedebiliyorum. Bu yücelik bana mahsus.
Çok tehlikeli geliyoruz.
Kanka bu sefer biter bu oyun.
Minyonları al, minyonları al.
Ya vezir olacağız ya rezil olacağız Mete.
Hadi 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 hadi.
Bu dünyayı sarsacağım.
Çok tehlikeli maç.
Yüceliğimin sınırlarını zorlayacağım.
O adam oyunu bitirecek.
Bir yangın gibi her yeri ateşimle
Bu sefer harbi bitirecek galiba.
Evet.
Burada yok.
Burada burada. Sana geliyorum. Abi,
Güzel.
Allah belanı versin.
Olsun kanka, çabuk bitsin.
30 saniye dayanırlarsa çiviliyle geliyorum.
Tutarsın hele. Ben de geliyorum. O siktir TF.
Ne yapıyor lan? Oğlum bir de ulti attı adam.
Ben bu Triss'i report.